Ya girebiliyorsa Özgür abi de gelebilir. Daha iyi olur yani.
Özgür gelirse
Söyleyeyim kanka, itemler orada yazılı değil. Ünlem item yazınca çıkmıyor. Opal 3 var, P3 var, Draki SSC var,
Sen ona yaz yine girebileceğin zaman. Güzel olabilir.
ya.
STR'li.
Özgür abi gelirse efsane olur.
Avedon 10 var, Rof var 3, Pontus 3 var, Sos 3 var.
Aynen.
Göğüslük donluk artı 10, ayaklık 9, kafalık ve kollukta Krovat 8 var. Kap 7 var. Ondan sonra Ahmet of Curse var. Artı 3. Bunu da STR için. Bu da yan item olarak Pontus Belt duvar harcamaları yapanlara özel. Bazı asaslar var, duvar harcamaları gibi patlıyorlar. Biraz şu işi açayım. O şekilde.
Dikkatli oynayın, iç içe oynayın. CC, CC değil biliyorsunuz.
Şu an AP 5844.
Ona göre oynayın. Fazla güvenmeyin.
Bunu basınca da 5991.
Adam asas oyuncusu. Gel geri. Zıpır geliyor gelişine. Marsi düş. Tü. Vur kanka gel geri.
Saçların çok güzel. Ne kullanıyorsun özellikle?
Destroyer'e dön bize.
Bakayım
Tamam gel geri Alkon.
Aldır şaldır kullanıyorum kardeşim.
Alkon gitme, aldım 10K'nı. Sol var. Okçular var.
Teşekkür ederiz reis.
Okçular sıkıntı ya.
Çok sağ ol.
Bana doğru gel. Bana doğru gel. Kapımda zıpır var.
Aldım
Debeli. Malisi düş. Tü. Gel kama.
Burası
Gel kama. Torment düş.
aldım.
Vur kafama. Vur kafama. Vur kafama. Vur kafama. Aldım 10K. Aldım 10K. 1900 kaldıracağım seni. Oyna şimdi içeriye. Kuryana. Parazitli. Malisli kanka. İndir Kuryan'ı. Kuryan full. Kuryan full. Körüm. Hala körüm. Bir 10K gel. De. Kaldıracağım seni. Kaldırdım. Kafamda oyna. Bir subside verdim. Bir subside verdim. İçindeki Markus'a vurur musun?
İki var.
Markus debeli.
Yok, aldım mı?
Markus Malisi düş. Şöyle tekle Markus'u full kanka.
Not aldım.
Ortaya iki, ortaya bir torment düş.
Kür.
Bir baskıcı vur kafana. Baskıcı vur kafana.
Süperliyim.
CC DB Malisi. CC DB Malisi. Kür. Kür. Kür.
Süper Malis'im abi kür hadi ya.
Aldım 10.
2 CC var.
Nasıl mana çekmektir bu ya?
Kaldıracağım.
Adam öldü.
Kaldıracağım seni. Kaldıracağım. Jagger ölmüyorsun. Kaldırdım. Şu okçuyu tut bir tur. Okçu tut bir tur. Okçu tut bir 10K aldım. SC'lerinizi kontrol et. Kafama oyna. Kafama kafan torment düş.
Alkon aldım onu.
Bas kafama. Kafama bir tur bas.
Biraz kürünü aldım.
Ben de oynayayım.
Tamam.
1920 aldım. Ben de oynayayım beyler.
Canı
Yönetim hazır.
Nizam bıraktı herhalde kanka.
Hadi düş.
Aleykümselam.
Malisi düştü kanka. Tekle onu.
Öldü öldü öldü.
Aldım 10K'na. Mikrofon yapma abi.
Ben
Kafamda kal. Markus kafamda. Bir tek verdim. Soldaki asas giriyor şuna bak. Asas girdi. Tut onu 3'ü defasını. Malisli. Destroyer. Paris'e düş. Çok gidi sal. Zıpır tekrar kafamda. Ben DB Malisliyim. Kürüm gelsin. Kürüm gelsin. Kürüm gelsin.
aldım ben.
Ben de
Aldım onu.
Bir 10K daha aldım. Bir 10K daha aldım. Bende full asas parti bende. Full asas parti bende. Çıktım bir tur. Killet diye bir okçu var. Tut onu. Malisli. Paris'e düş. Tekle onu kanka. Üçüncü okçu geldi diğer partiden. Düşsün okçu. Öldü. Kafama tor düş. Tüh. Bas atamadım. Tor vur yere sen. Vur yere. Şu okçuyu al. Drakarsi.
çok oldu.
Kaos'ta. 3 okçu var kafamda. Diner, diner, diner. Süperli. Diner. Malisi düş. Bir salonu. Salonu içindeki Drakarsi'ye dön.
Kaçtı kaçtı.
Drakarsi'ye dön. Uzama uzama. Tik tak gel. Tik tak gel. Öldür onu. Kaldıracağım seni.
Jagger aldım.
Kaldırdım. Tut şimdi 13 seksi.
Tekli aldım.
Soldaki solda bir koş.
Kanka nasıl kaçmazsın?
DB düştü.
<laughs> Adam millet vuruyor yani.
Koş 13 seksi. Malisi düş. Tüh.
Aldım.
Kafasına bir torment düş. Tüh vur yere. Vur yere atamadım. Ay amına koyayım okçunun anasını avradını.
Vurursan o asas ölecek.
Devam et şu targetliğe. Devam et targetliğe. Devam et targetliğe. Malisi düş. Tüh. Parazitli kanka vur. Ölsün. Öldü. Markus 2. Markus 1 parazitli. Markus parazit düştü. Malisli arka okçu manam çekiyor. Circle'larını tut. Circle'larını şey klan başkanı, parti başkanı bak 4 4 Sirius. Tut targette.
Kür aldım.
Koş Malisi düş. Tüh. Oyun ona.
Safi
Oyun ona kafasındaki bir torment aç. Tüm bas kafasına. Koş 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 koş. Aldım 10 kanı. Aldım 10 kanı. CC'yi tut bizim. Bizim Safinaz'ın kafasına de sal.
Ben aldım.
Safinaz'ın kafasına de sal.
God Power Z'de. Malisi düştü. Paris düştü kanka. Safinaz'ın kafasına oynar mısın? Debeli Malisi oyna.
Aldım kür.
Ölecek, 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 ölecek. Öldür onu. Orta 2, orta 1.
Öldü kat var.
Gel yanıma. X 2, X 1. Tut, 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 tut. DB'si var. Malisi düş. Tü. Siktir git. İki parti kesemiyorsun amına. Devam et önüne. Price var önde. Bak tut okçu partinin komutçusunu.
Evet, aldım.
DB'si var. Devam et sağdaki circle'larına. Malisli. Tuttum kuryanını. Atmadım subside bu arada. Kuryan 3.
Direkt bana oynuyor pezevenk.
Kuryan 2. Kuryan 1. Tut. 3, 2, şimdi. Süperli kuryan. Malis düş. Tut tekli onu. Çık oradan hemen. Tor açtım kafasına. Bekle açmadım. 13 80 gör. DB düş. Tü. Koş kafasına tor düş. Varıyorlar bas kafana. Basarak gir. Basarak gir. Torlu orası. Basarak gir. Kes orayı. Aldım onu. Kanka XS'lerini tut.
Aldım abi.
Mouse takıldı.
Malis düştü.
Benim mouse takıldı.
Parazitte bas solodu. Bas solodu şuna. Öldü. Ton attı.
Mouse takıldı abi, olaya bak ya.
Kafanda bekle.
Tor geldi.
Bekle. Bekle. XS'lerini tut. Bekle. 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 0 2. 0 1. Çık geri. Çık geri. Çık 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 çık. Parazit.
Kuryan Mehmet.
Kuryan. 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 Malis'te vur kuryana. Kafana tor. Bas içine.
Aldım.
Bas içine. CC'ye dön aldım 10 kanı. CC'ye dön aldım 10 kanı. Tut CC'yi. Parazitli. Malis'te. Kes onu. Kes Malis'te. Öldür onu. Z'den XS'lerini oyna. Parazitli. Malis'te vur. Vur vur.
Biraz
Kaldır. Zıpırı zıpırı kaldır. Zıpırı tut. Zıpırı tut. Zıpırı tut. Bak zıpırı tut.
tuttum.
Koş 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 koş. Süperi düş.
Verdim beyler.
Atamıyorum. Atamıyorum. Atamıyorum.
Kür aldım.
Tekrar Malis düş. 80 kilo çiftle. Süperli kanka. Çok iyisin. Kes Z'den kanka. God Power. Süperi düş. Bir kafasındaki bir torment düş. Bir vur kafana.
Aldım 10.
Vur kafana. Vur kafana. Subside aldım. Vur kafana. Ölsün. Markus 2. Markus 1 solda. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tövbeli. Malis düş. Vur tek yiyecek.
Malisi düştü.
Vur tek yiyecek. Vur tek yiyecek. Vur tek yiyecek. DB'si var kanka Aygır. Vur.
Açtı ya.
CC'sine. Dikkat et.
<laughs> Kadın evet sağlam.
Kuryan var. Kuryan.
TC'ye dikkat.
Kuryan. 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 SC'niz arasında subside yok. Asaslar 3. Kuryan'a doğru 2. Bir tur geri çıktım. 80'i ver kanka. Koş Kuryan'a. Süperi düş.
Seni verdim.
Süperliyim. Süperliyim. Süperliyim.
Aldım.
Ha, çek.
Aldım 10. Aldım 10. Öldürme beni.
Kürünü aldım.
Çıktım süperliyim. Çok güzel. Kafama bir tor düş.
Aldım.
Bas kafama bir tur. Torlu DB'li.
Beyler CC aldım. Üstüne 10 alıyorum. 10 aldım.
Kanka Kuryan'a tekrar. Kuryan tekrar. Kuryan tekrar. Koş. Koş koş koş. Koş Kuryan'a. Koş Kuryan'a. Deli düş. Tü. Malisli kanka. Öldür onu. Öldür onu. Öldür onu. Öldür o Kuryan'ı. Dön birden CC'sine. DB'si düştü. Kafasına oyna. Tor düş. Tü. Öldür onu. DB'li. Çok güzel. Markus'u kes Atakır. Parazitli. Malisli. Vur şu Markus'a. DB Malisli. Atakırlar. Dikkat et. Kürün gelsin. Çok güzel. Markus'a devam et. Markus'a devam et. Markus'a devam et. Kanka Z'den X'lerin ton attı. Milletikam var asas.
Ne güzel güzel.
Oraya.
Tut Kuryan'a. Koş Kuryan'a. Süperli. Malisli. Vur. Hemen sağ okçulara. Dön sağ okçulara. Torlu sağ taraf. Kes onu.
Aldım 10.
İçinde adam var. Killet Malisli. DB'li. Dön sollu. Zıpır benim var. Koş zıpıra. Koş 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 koş. Koş. Vur abi ona. Vur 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 vur. Uzat. Öldü. Devam et Z'den. Zöndek Malisli. Parazitli.
Çok kaçtı.
Çıktı bana partiden. Gel bana.
TC'de var.
Zaten UTC sonrası bir daha yayın açarım büyük ihtimal.
CC var. Koş.
80 kürüne verdim.
Sağla dön. Sağla. Tepenin dibini uzat. Tüm toru bas içine.
Aldım 10.
Aldım onu. Ben de aldım. Encir yedik. 1920 aldım. Dikkat et. Oyun içine XS'lerin komutçusu debe düş. Patlama listi kanka. İndir aşağı.
Aldım. Aldım.
Ölme. Ben de bir onu aldım. Oyun içine Speed Torch asas. Debesi var. Malisi düştü. Bırak onu. Destar bende 3 2 1. Des al bana. Komutçu. Manam yok.
Murat kürünü aldım.
Oyuna debesi var. Malisi var kanka komutçu.
Murat onu aldım.
Bir 10k daha aldım. Kafamdan ayrılma. Ay zıpırını sikeyim ya. Tutsana şu zıpırı. Beni bırakmıyor bu orospu çocuğu ya. Komutçu bırakma. Komutçu bırakma. Malisi düş. Tumuza kaldıracağım. Parazitli kanka. Kafasını iki torment düş. Bas içine. 10k geliyor. Aldım 10. Muzo geliyorum. Çok güzel. Kes şu Markus'ta. Kes kes düştüler kes. Kaldırdım seni. Kes neden God Power. Malis'te. Vur.
Hadi bir skill kaldı.
Vur. Vur. Sol var zıpır.
Zıpır var. Zıpır var abi. Tüh.
Sezer'in arkada 3, 2, 1.
Bendeler.
Koş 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 koş. Bir düş. Şu Malisi düş. Şu tekli onu.
10 aldım.
Tekli onu. Kafasını 3 bir tor. Desal bana. Desal bana aldım 10k. Desal bana.
10 aldım. Murat 960 aldım.
Bir kafama aç. Bas yere.
Lan şey basıyormuşuz anasını satayım.
Bas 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 bas.
Neyse sıkıntı yok, öldü zaten.
1920 aldım. Bas. Koş şimdi CD'sine 2 1. Şimdi. DB'si var. Koş Malis'te. Koş kuryana.
Önüme
Koş kuryana. Gel zıpıra doğru.
Okçular geliyorum.
Gel zıpıra doğru. Gel bana doğru. Buradalar. Tut şunun komutçusunu.
Güzel güzel PK'sı güzel, akşam olsa daha iyi olur.
Amına kodumun çocuğu. Koş şuna. DB'si var. Koş komutçuya.
10 aldım.
Koş koş uzat. Tım toru. Vur içine. Vur içine. Dön birden circle line'ı kürüstü. DB'si düş. Şu sağda. Gel. Gel Malisi düş. Şu patlıyorsun kanka. Patlıyorsun. Devam et S'den.
Boş adam bunlar ya. Çok boş adamlar.
Ulan paso kaçıyorlar zaten adamlar.
Aldım kürünü.
Olimpiya iyidir beyler. Başlamayı düşünüyorsanız tavsiye ederim. Fiyatlar uygun. Mega kadar PK'sı var server'ın, neden bu kadar karalıyorlar anlamadım böyle hiç.
Gel solu karşılayalım onları. Gel. Beni görsün.
Yani insanlar eksi server olduğu için biraz şey bırak, nasıl diyeyim, böyle kör bakıyorlar, at gözüyle bakıyorlar.
Kapat Mert'e. Gel. Kürüm ona.
Onun dışında diyebileceğim bir şey yok yani. Ya girip görmesi lazım insanların, öğlen girip aa burada kimse yok demesiyle değil de ne bileyim akşama doğru böyle saat 8'den sonra ne bileyim şeylerden
İbo nerede İbo?
Bu bir selam verdim.
sonraki PK'yı görseler ki onlar da haklı. Yani burada Olimpiyada serverda yayın yapan insan sayısı 1 veya 2. Yapan arkadaşlar da dolayısıyla farm yapıyor. Farm yapan insanlar da PK'yı göremezsiniz açıkçası. Ne çok konuştum lan. Ama durumlar böyle dediğim gibi yani. Bu durumun yani insanlar artık dediğim gibi ya videodan görüyor, Olimpiyayı kötülüyor ya da illa bir yayın görmesi lazım yani PK'sı böyle dolu olan saatte. Ya Vega'yı ben güzel server, kötü bir server değil. Aleykümselam, hoş geldin.
Yok. Ses attı sanki.
Forpayın. Kapatalım da.
Etraf salmış bizi.
Ya bak magesine target'ı koydum ileride.
Gruf muruf bunlar.
Ne basmış.
Bunları salalım, sağa mı gitsek acaba? Kararsızım.
Magenin DB'si düştü. Malisi düştü kanka.
Kanka çok erken atıyor.
Tek atacaksın. Tek atacaksın. Celarla oyna Celar.
Öldü. Öldü.
Aldım o kanka.
Direkt DB'ye geçmemiz lazım.
Aldım o kanka. Torlu, torlu kanka üstleri. Torlu kanka üstleri.
Küçülmüş olan kaldırdı kanka.
Aldım bir tronkanı. Elime havada desat.
Öleceğim. Çok iyisin.
Aldım o kanı.
Biraz geri gelin.
Bak en dışına target'ını koydum kanka.
Evet. Evet. Evet.
DB'si düş. Price. Malisi düştü.
Tekrar yola bir şey.
Aldım mı? Aldım mı?
Beyler bir tek ben vuruyorum. Yapmayın etmeyin.
Torlu tekrardan target'ının üstü.
Ben çıktım.
Aldım 960.
Gidiyorum tekrar. Söyle.
Esatlar.
Target'ının DB'si düş. Malisi düştü. Oyna target diye. Oyna target diye. Bir anda küçülme basmış magesi. Gel yanıma, gel yanıma. Süperi düş. Target'ta. Düştü. Torlu kanka.
Nerede oğlum?
Küçük küçük küçük.
Kadar başında.
Aldım mı? Aldım mı? Elim havada.
Vuracaklar yere dikkat et.
Elim havada. Aldım onu.
Kanka sürekli su batmayı unutma. Su batmayı unutma. Adamların SC'si yok.
Bir bir kür aldım.
Öldü bu. Exp öldü. Exp öldü. Exp öldü.
Aldım 10 kanı. Ben de aldım 10 kanı.
Komutçusunu bırakmayın beyler.
Torlu kanka, torlu kanka üstleri. Torlu kanka üstleri.
Şayla tutman lazım.
En arkada komutçu şey var kanka. Price'ı var. Target'ımı koydum. Malisi düştü. Malisi düştü kanka. Aldım bir ön.
Dikkat edin abi yere.
Elim havada. Aldım 10 kanı.
Öldü öldü öldü. Çıktım ben bir tur.
Aldım 10 kanı. Devam et, devam et, devam et. Torlu kanka üstün. Devam et, devam et. Torlu üstün. Ben de aldım kürünü kanka.
Bir
Desat bana. Desat çıksın.
Ben öleceğim. Çıktım.
Aldım bir tur 10 kan. Aldım bir tur 10 kan. Dara çekiyorlar. İki parti orada.
Brenda girme kanka ya.
Aldım 10 Durma kanka dara çık. Durma, durma, durma. Jaylak durma abi. Durma abi. Durma, durma, durma.
Ben sen şey, sen ver.
Bana geliyorlar direkt.
Aldım onu.
Yani adresini aldım 10 kanı. Da kanka.